Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yasin Özdemir. Bugün sizlerle teknik analizin üçüncü eğitiminde formasyonları e, öğreteceğim elimden geldiğince tabii ki. Bu da yine bir önceki dersimiz destek direnç analizi gibi önemli bir analiz arkadaşlar. Yani tam oturması gerekiyor. Özellikle birkaç tane kritik yer var. E, onların çok iyi oturması gerekiyor ki bu konuyu da anlayın. E, ben şöyle bir karar aldım. Bunları mesela bir ders önce destek ve direnci anlattım. E, şimdi formasyonları anlatıyorum. Bir dahaki videoda indikatörleri anlatacağım. Ardından da arkadaşlar uygulamalı e, çizimler yapacağız. Üst üste gelen e, ve günlerde, özellikle bu çok dalgalı günlerde arkadaşlar, bir aşağı bir yukarı gittiğimiz günlerde uygulamanın da faydasını siz de göreceksiniz. O yüzden e, bol bol çizim yapmaya devam. Özellikle bugünden sonra çizimleri biraz daha arttırın arkadaşlar. Ben bütün gelen D M'lere cevap vermeye çalışıyorum. Ama tabii gün içi veremiyorum işlem yaptığımdan dolayı. Akşama veriyorum genelde. O yüzden ee, siz de çizim yapmaya devam edin. Bana D M'den atmaya, Instagram'dan D M'den atmaya ya da Twitter D M'den atmaya devam edin arkadaşlar ki bol bol çizim yaparak kendimizi geliştirelim. Evet, başlayalım. Bugün konumuz arkadaşlar teknik analizde e, formasyonlar. Biliyorsunuz ben formasyonlara çok büyük önem veriyorum. Çünkü e, zaten Twitter'da da paylaşıyorum. Bu formasyonların geçerliliği gerçekten çok yüksek ve işe de yarıyor, para da kazandırıyor. Sizin de öğrenmenizi istiyorum. Evet, başlayalım arkadaşlar. İlk önce formasyon nedir? Ee, hemen şunu söyleyeyim. Formasyonlar arkadaşlar, İlk önce örnekler vererek gideceğim. Yani slide üzerinden gideceğim. Ardından bir önceki videomuzda olduğu gibi yine uygulamalı örnekler, yani Matrix üstünde vereceğim arkadaşlar. O yüzden hiç telaş etmeyin. Sadece şu anlık slide gidiyorum. Yine örneklere döneceğim. Evet, e, formasyon nedir? Ondan başlayalım. Fiyat hareketleri doğrusal olmayan trendler halinde meydana gelmektedir. Bununla birlikte fiyatlar birçok defa birbirine benzeyen karakteristik şekiller oluşturmaktadır. Piyasa analizinde trend değişimleri veya devamı ile fiyatın hareket alanı hakkında yatırımcıya fikir veren bu şekiller formasyon olarak adlandırılır. Formasyonlar trend dönüş formasyonları ve trend devam formasyonları olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi bu cümleleri size biraz açıklayayım arkadaşlar. Formasyonlar dediğimiz gibi bir trend devam formasyonu, iki trend dönüş formasyonu. Bir önceki videoda trendleri size göstermiştim destek dirençlerle arkadaşlar. İşte tam o trendlerde oluşuyor bu formasyonlar. Ya tepelerde oluşuyor, ya diplerde oluşuyor arkadaşlar, ya da tam böyle yatayda oluşuyor. Devam formasyonu diyoruz biz buna. Yatayda oluşanlar arkadaşlar.
Yani ya dipte ya tepede oluşuyor ya da yatayda oluşuyor. Bunlar bize trend hakkında fikir veriyor. Mesela bu trend devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunun hakkında fikirler veriyor arkadaşlar. Ya da düşüş bitti mi ya da yükseliş bitti mi? Bunun hakkında arkadaşlar e, fikirler veriyor diyebilirim. Evet, şimdi isterseniz yavaş yavaş devam edelim. Formasyon kuralları, iki tane önemli büyük formasyon kuralımız var arkadaşlar. Neydi bunlar? Birincisi yüzde yüz geçerliliği yoktur. Yani diğerleri de öyle tabii ki ama formasyonlarda da yüzde yüz çalışacak diye bir şey yok. Ama kurallara uyarsınız bunu yine maksimum seviyeye çıkartabilirsiniz. Karlı veya zararları, onu söyleyebilirim. İkinci kural, kırılım yapılmadan alım veya satım yapılmaz. Yani işte örnek veriyorum, omuz baş omuz formasyonu bir düşüş formasyonudur. Of, omuz baş omuz formasyonu yapıyor, düşecek diye bir şey yok arkadaşlar. O formasyon o dediğiniz yeri kırmadan kesinlikle düşmez. O yüzden kırılım yapılmadan alım veya satım yapılmaz. Bu iki kuralı yine aklımıza kazıyoruz ya da not alıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet, istiyorsanız artık yavaş yavaş formasyonlara da geçelim. Birincisi arkadaşlar omuz baş omuz formasyonu. Hemen buradan bir Epic Pen'i açayım, size de göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Omuz baş omuz formasyonu arkadaşlar bildiğiniz üzere bir e, adı üstünde omuz baş omuz, ne demiştik formasyonlar hakkında? Şekilli e, hareket ederler. Yani bir insanın arkadaşlar, bu omuz baş omuz için geçerli. Bir insanın omuz, omuzuna, başına ve diğer omzuna benzetirler. Hemen burada size örneklerle göstereyim. Bakın bir, iki ve üç gördünüz mü? Yani omuz, baş ve omuz ne kadar benziyor. Bu formasyonumuz arkadaşlar bir düşüş formasyonudur. Genellikle tepelerde oluşur bu formasyon ve boyun çizgisi dediğimiz burayı kırdığında düşüş gelir, hem de sert düşüş gelir. Peki ne kadar düşüş gelir arkadaşlar? Genellikle bu başın e, iç kısmı kadar gelir. Şimdi burayı anlamamış olabilirsiniz. Çok basit anlattım ama gerçekten bu kadar basit. İsterseniz örnek verelim. Evet, nereden verelim örneği arkadaşlar? Mesela e, T A V'da vardı bir O formasyonu. Evet, bakalım. Evet, burada daha net ne demek istediğimi anlayacaksınız. Omuz baş omuz formasyonunda bakın çok net bir omuz baş omuz formasyonu. Omuz, baş ve omuz. Boyun çizgimiz kırılıyor ve düşüş geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani omuz, baş ve omuz formasyonu. Burada nasıl işlediğini görüyorsunuz. Çok süper bir formasyondur arkadaşlar. Genelde çalışır ama yine de iş bura, burası kırılmadan, yani boyun çizgisi kırılmadan arkadaşlar kesinlikle işlem yapmıyoruz. Yani sol omuz oluştu, baş oluştu, sağ omuz da oluştu. Hocam kesin düşecek diye bir şey yok işte. Burası kırılmadan, yani şu Yatay destek, omuz e, baş kısmı diyoruz arkadaşlar burayı, yani burası kırılmadan kesinlikle işlem açmak yok. Burada görüyorsunuz omuz, omuz baş omuz formasyonu e, çok net bir şekilde çalışıyor. Evet, kuralımız neydi? Tepelerde oluşur ve trend dönüş formasyonudur. Yani yükselişin bittiğine haber verir. Yükseliş bitiyor mu gerçekten? Şöyle bir geriye alalım. Evet, bayağı bir gidiyormuş bakın. T A V yukarı doğru, yani on iki liralardan yirmi yedi liralara gitmiş ve tam tepede, tam tepede arkadaşlar bir omuz baş omuz formasyonu yapmış. Bakın çok net bir formasyon ve kırılır kırılmaz da aşağıya doğru sert bir şekilde iniş yapmış. Omuz baş omuz formasyonumuz böyle arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim diğer formasyonumuza. Diğer formasyonumuz burada da görüyorsunuz omuz baş omuz formasyonunu arkadaşlar. Çok net. Görmeniz için videoyu burada durdurup bakabilirsiniz nasıl oluştuğuna. Çok net. Bu mavi çizgi kırıldığında sağdan aşağı doğru inme başlayacaktır arkadaşlar. Evet. Ters omuz baş omuz formasyonu arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, her formasyonun bir tersi vardır. Yani şimdiki anlatacağım bütün formasyonların bir tersi olacak. Neyi anlattık? Omuz baş omuz formasyonu. Bunun tersi de ters omuz baş omuz formasyonu arkadaşlar. Omuz baş omuz formasyonu neydi? Düşüş getiriyordu. Tepelerde oluşuyordu. Onun tersi de ters omuz baş omuz formasyonunda diplerde oluşur ve ters taraftan bir yükseliş gelir arkadaşlar. Hemen ee, bunun örneğini verelim. Ters omuz baş omuz formasyonu neredeydi? Migros'ta vardı. Evet, hem de bugün vardı arkadaşlar. Ee, seanslık grafiğe baktığımızda şöyle çok net bir omuz baş omuz formasyonuydu. Şurası boyun çizgimizdi arkadaşlar. Boyun çizgisi kırılmadan alım yapmıyorduk. Bakın sol omuz, baş ve sağ omuz. Gördünüz mü? O yani. Bir önceki slayta hemen geri dönüyorum. Bakın aynısı değil mi? Aynısı bakın. Burada da sol omuz, baş ve sağ omuz arkadaşlar. Boyun çizgisini kırıyor ve yukarı doğru gidiyor. Omuz baş omuzda düşüş vardı. Ters omuz baş omuzda arkadaşlar yükseliş var diyebiliriz. Evet, bir daha dönüyoruz şeklimize. Migros'tu arkadaşlar. Bakın <clears throat> ters omuz baş oluyor. Sol omuz, baş, diğer omuz arkadaşlar. Bakın oluyor ve kırılım olduğu an nasıl bir yükseliş geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Büyük ihtimal Migros'ta da bu yükseliş devamı getirecek. Yani bir kere daha burayı deneyebilir ama yukarı gidecek. Ters omuz baş omuz çok net bir şekilde oluşmuş arkadaşlar. Siz de bulduğunuz formasyonları bana D M'den gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, e, geçelim diğer formasyonumuza. Diğer formasyonumuz ne? İkili tepe arkadaşlar. Bu da bir dönüş formasyonu. Genellikle tepelerde oluşur. Buradan net olarak görüyorsunuz. Fiyatlar tepelerde iki kere aynı yerden döner arkadaşlar. Ne demek? Yani bir kere yükseliyor. Bakın burada ekranda da görüyorsunuz. Bir kere yükseliyor, tekrar düşüyor. Tekrar yükseliyor ve tekrar düşüyor. Bakın iki kere aynı yerden dönmüş oldu arkadaşlar. Ve burada da bir boyun çizgimiz var. Boyun çizgimiz kırıldıktan sonra da aşağı düşüş başlıyor. Yani ikili tepede bir düşüş formasyonudur. Bunun en güzel örneğini arkadaşlar endeks yüz yirmi dört bindeyken ben görmüştüm ve sizi burada uyarmıştım. Hemen ee, şöyle bir günlük grafiği açalım arkadaşlar endekste. Bakın öyle bir düşüş sinyali verdi ki endeks ikili tepe yaparak. Bakın burası boyun çizgisi. Bakın bir kere aynı yerden, iki kere aynı yerden dönüyor. Görüyor musunuz? Yani tepelerde aynı yerden dönüşler oluyor ve biz buna e, ikili tepe formasyonu diyoruz arkadaşlar. Tepeden döndüğü anda bakın nasıl aşağı doğru gidiyor. Buna biz ikili tepe formasyon diyoruz ve endeks yüz yirmi dört bindeyken oluştu bu formasyon. Çok netti. Ben de zaten paylaştım arkadaşlar nakite geçiyorum diye. Yani çok net iki kere aynı yerden döndü arkadaşlar ve düşüş geldi. Ee, bakın slaytta da var. İkili tepe aynı yerden dönüyor ve düşüş geliyor. Evet, diğer formasyonumuza geçelim. Ne demiştik? Her formasyonun tersi var demiştik. Obo'nunki tobo, ikili tepeninki de ikili dip arkadaşlar. Hemen onu da e, geçelim. Görelim yani. İkili dipte arkadaşlar ikili tepe yukarıdan iki kere aynı yerden dönüyordu. İkili dipte aşağıda aynı yerden dönüyorlar arkadaşlar. E, fiyat aşağıda iki kere aynı yerden döndüğünde boyun çizgisi oluşuyor ve bu boyun çizgisinin üstüne çıkar çıkmaz da yükseliş geliyor arkadaşlar. Hemen bir uygulamalı örnek yine endeksten arkadaşlar. Bakın ikili tepe yaptı, düştü. Burada da arkadaşlar ikili dip yaparak yükseldi. Hemen onu da göstereyim. Yani endeks ikili tepe ile düştü, ikili dip ile yükseldi. Bakın ikili tepe yaptı, düştü, İkili dip yaptı. Bakın iki kere aynı yerden dönüyor. Şuraya biz boyun çizgisi diyoruz arkadaşlar. İkili dip yaptı ve buradan yukarı gitti arkadaşlar endeks. Yani yüz yirmi dört binden seksen iki bine gelirken ikili tepeyle geldik. seksen iki binden doksan altı bine gelirken de ikili diple gittik arkadaşlar. Yani iki tane formasyon oluşmuş oldu. Benim formasyonları sürekli Twitter'da paylaşmamın nedeni bu. Çok sağlıklı hareketler verebiliyorlar. Ee, şöyle ki yüz yirmi dört binden satış verdirdiler. seksen iki binden de alış verdirdiler arkadaşlar. Çok iyi bir formasyon diyebilirim ikili dip ve ikili tepe için arkadaşlar.
Tekrar edeyim. İkili tepe arkadaşlar fiyatların yukarıdan yükselen trendde ilerlerken yukarıdan iki kere aynı yerden dönmesine, yani şöyle olmasına ikili tepe formasyonu diyoruz arkadaşlar. Bakın aynı yerden dönmüşler ve boyun çizgisi kırılıp düşmüş. İkili dipte fiyatların dip noktada iki kere aynı yerden dönmesine görüyor musunuz? İkisi de aynı yerden dönüyor ve yukarı gidiyor arkadaşlar. Buna da biz ikili dip formasyonu diyoruz. <clears throat> Evet, filama ve bayrak formasyonu arkadaşlar. Bunlar devam formasyonlarıdır. Yani bir yükseliş olduğunda kısa bir dinlenme olur ve yukarı devam ederler. Ee, ya da sert bir düşüş olduğunda hafif bir tepki verip tekrar e, aşağı dönerler arkadaşlar. İstiyorsanız uygulamalı bir örneğinde bulalım filama ve bayrak formasyonlarının. Bu formasyonlar çok görülüyor arkadaşlar. Hani o yüzden ben diyorum ki yani kendiniz de çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Türk Hava Yolları'nda var mıydı? Ben bakmadım ama. Evet var. Şurada hemen şu düzende şunları renksiz yapayım. Net görmeniz için. Evet, burada bir tane filama formasyonu var arkadaşlar. Bakın filama formasyonunu slide üstünde bir kere daha göstereyim. Ee, tekrar bakın, uzun bir çubuk oluşur, yükseliş arkadaşlar ve fiyatlar dinlenirler. Boşuna demedik yani bu bir dinleniş formasyonu, devam formasyonu. Fiyatlar dinlenirler arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yukarı giderler. Ya da sert bir düşüş olur. Fiyatlar biraz dinlenirler arkadaşlar. Tekrar aşağı dönerler. E, filama ve bayrak formasyonlarının tersi de ters filama ve ters bayrak formasyonlarıdır arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Filama ve bayrak formasyonu yükselişi işaret eder. Ters filama ve ters bayrak formasyonları da düşüşü işaret eder arkadaşlar. Bu kurallarımızı kesinlikle unutmuyoruz. Filama ve bayrak yukarı devam formasyonları, e, ters filama ve ters bayrak da aşağı devam formasyonlarıdır arkadaşlar. Yani burada nerede var? Burada çok net bir tane bayrak var mesela arkadaşlar. Bakın net göstereyim size. Bakın sert bir yükseliş olmuş, görüyorsunuz. Sert bir yükseliş. Sonra dinleniş oluyor. Görüyorsunuz. Sonra tekrar yukarı. Zaten arkadaşlar şurası da aynı bayrağa benziyor. Fark ettiniz mi? Çizdiğim yerde yani. Bakın biraz daha yaklaşıyorum arkadaşlar.
Ekran kaymasa, evet, biraz daha yaklaştım. Bakın sert bir yükseliş oldu. Ardından biraz dinlenme oldu arkadaşlar ve tekrar yukarı doğru attı kendini. Biz buna bayrak formasyonu e, diyoruz ve gerçekten çok işe yarayan bir formasyon. O yüzden kesinlikle e, kullanılması gerek diye düşünüyorum. Evet, öyle bakıyorum ne var ne bulabiliriz diye başka. <clears throat> Ters flama ve ters bayrak formasyonunu arkadaşlar e, hazırlamadığım için şu an aramak durumundayım. Ben de vakit kaybetmemek için onları size bırakıyorum. Yani e, siz kendiniz bulabilirsiniz onları aslında. Çünkü çok basit. Şu ekranda gördüğümüz e, şeylere bağlı. Şekiller gibi. Yani şurada tekrar göstereyim. Uzun bir yükseliş olur ve bir dinlenme olur arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yukarı. Ters bayrak formasyonu da sert bir düşüş olur. Ufak bir arkadaşlar E, dinlenme, ardından tekrar aşağı olur. Yani çok kolay formasyonlar, her yerde çıkıyorlar. Onları söyleyebilirim. Evet, sıradaki formasyonumuz arkadaşlar takoz formasyonu. Benim en çok kullandığım formasyonlardan biridir arkadaşlar. Üçgen formasyonlarına benzerler ama tamamıyla farklıdırlar. Takoz formasyonu yine fiyatların yukarı giderken ucunun sivrileştiği kesim, yani daralmanın olduğu kesimdir. Bakın buradan yukarı iki tane e, çizgi çektim. Ucu kesişiyor, gördünüz mü? Daralıyor gitgide arkadaşlar. Bu bir düşüş formasyonudur arkadaşlar. Yani yükselen takoz gördüğünüzde bu bir düşüş formasyonudur. Şimdi uygulamalı olarak görelim. Ben bir tane buldum arkadaşlar. Ee, nerede bakayım? Evet, burada olması lazım. Evet, bakın fiyatlar giderek burada arkadaşlar e, daralıyor. Fark ettiniz mi? Aşağıdan giden trend ve yukarıdan gelen direnç ucunda iyice birleşiyor. İyice bir daralma oluyor arkadaşlar. Ve bu daralmadan sonra bakın net göreceksiniz. Aşağıdan yükselen trend, yukarıdan bir direnç geliyor ve iyice sıkışıyorlar arkadaşlar. Yukarıdaki bu sıkışmalar e, takoza işarettir. Yani ben takoz olduğu e, ben takozum diyor artık ve düşüş gelecek diyor. Ardından görüyorsunuz nasıl bir düşüş geliyor arkadaşlar. Yani takoz formasyonları da çok sert hareket ederler. Onu da söyleyeyim. Her yerde de karşımıza çıkabilirler. Evet, takoz formasyonu dedik. Takoz, her formasyonun bir tersi var demiştik arkadaşlar. Takoz formasyonlarından yükselen takozun tersi de alçalan takozdur arkadaşlar. Yükselen takozda fark ettiyseniz yukarı doğru bir e, sivrileşme vardır fiyatlarda. Alçalan takozda ise tam tersi, aşağı doğru bir sivrileşme vardır. Yükselen takoz aşağı doğru gelir arkadaşlar. Alçalan takozda yukarı doğru hareket eder. Hemen bir örnek verelim. Mesela nereden verelim? Bunu da bulmuştum bir tane. Petkim'den verelim. Petkim'de bakın e, tam tersi, Garan yukarıda sıkışıyordu. Petkim aşağı doğru sıkışmış. Gördünüz mü? Bakın aşağı doğru alt destek, yukarıdan aşağı doğru da üst direnç arkadaşlar iyice sivrileşiyor artık ve direkt tak yukarı vuruyor. Gördünüz mü? Buna da biz alçalan takoz hareketi diyoruz arkadaşlar ve yukarı doğru çok sert bir biçimde e, gidiyor. Kesinlikle bunları sizler de bulabilirsiniz arkadaşlar. Aşırı kolay kendileri. O yüzden ee, bol bol çizim yapmayı ihmal etmeyin. Evet, diğer formasyonlarımıza gelelim arkadaşlar. Diğer formasyonumuz son formasyonlar arkadaşlar. Ee, üçgen formasyonları. Üçgen formasyonları arkadaşlar en çok hareket, yani e, endekste ve hisselerde en çok karşılaştığımız formasyonlar. Yani en çok bunlar çıkıyor arkadaşlar. Görebileceğiniz her yerde üçgen formasyonları vardır. Ee, istiyorsanız başlayalım. Yükselen üçgen arkadaşlar, dipler giderek yükselirken tepeler genellikle aynı kalır. Ekranda da görüyorsunuz. Ben de çizeyim şuradan. Tepeler, e, dipler giderek yükselir. Tepelerse aynı kalır arkadaşlar. Bu formasyon yükseliş formasyonudur ve yükseliş gelir. Hemen bir örnekle açıklayalım arkadaşlar. İş C T R'de vardı. Evet bakın, dipler giderek yükseliyor. Tepelerse hep aynı. Görüyor musunuz? Ve ardından da yükseliş geliyor arkadaşlar. Ve yükseliş geldikten sonra da zaten meftana ulaşıyor. Endeksin o ikili tepe yapmasından sonra. Zaten genelde benim stratejim de şu arkadaşlar. Ben genelde zaten endekse bakarım. Endeks güzel formasyonlar oluşturuyorsa genelde hisseler de öyle formasyonlar oluşturuyor. Endeks kötü formasyon oluşturup hisse iyi formasyon oluşturursa kafamda her zaman bir soru işareti oluyor ve temkinli davranıyorum. Evet, yükselen üçgeni gördük arkadaşlar. Ee, güzel bir formasyondur. Devam formasyonudur. Yani yükselişin bitmediğini söyler ve devam edeceğini söyler. Ee, dipler giderek yükselir, tepelerde aynı kalır. Ardından kırılım olduktan sonra da yukarı devam eder. Evet, simetrik üçgen e, borsada en çok karşılaştığımız üçgen arkadaşlar. Nereye baksanız e, çıkar, onu söyleyebilirim. Yani nereye istiyorsanız bakın. E, evet, Yapı Kredi'de şu an bir ikili tepe formasyonu gösterecekmişim size ama unutmuşum. Onu da yeri gelmişken göstereyim bakın. İkili tepe olmuş ve aşağı çöküş başlamış arkadaşlar. Evet, simetrik üçgen demiştik arkadaşlar. Bakın simetrik üçgen aşırı her yerde çıkar, yani onu söyleyeyim. Şurada e, Kredide var mı bakayım? Evet var. Yani dediğim gibi her yerde çıkıyor arkadaşlar simetrik üçgen. Simetrik üçgenin özelliği şudur arkadaşlar. Ee, yükselen üçgende demiştik ya hani dipler giderek yükselir, tepeler aynı kalır. Simetrik üçgende dipler yükselir, tepeler de düşer. Burayı tekrar edeyim. Dipler yükselir, tepeler de düşer arkadaşlar. Hemen bulayım ve e, diyeceksiniz ki yön neresi? Yükselen üçgende yükseliyordu. Simetrik üçgende yön belli değil arkadaşlar. Ne tarafı kırılırsa o tarafa e, hareket eder. Bakın mesela görüyorsunuz. Bir simetrik üçgen değil mi? Tepe, e, dipler giderek yükseliyor. Biraz şöyle bir kaydırayım arkadaşlar. Daha net görün. Bakın dipler giderek yükseliyor. Tepeler de giderek düşüyor ve aşağı kırılıyor. Aşağı kırılır kırılmaz da nasıl sert düşüş geliyor e, görmüş olduk hep birlikte. Ya da başka bir yine örnek vereyim. Şurada da var mesela çok net bir şekilde. Bakın burada dipler giderek yükseliyor. Tepeler giderek düşüyor arkadaşlar. Buna biz e, simetrik üçgen formasyon diyoruz ve aşağı kırılıyor. Aşağı kırılınca da zaten düşüş geliyor arkadaşlar. Hep aşağı kırılan <laughs> yaptık. Bir tane de yukarı kırılan yapalım hemen. E, dediğim gibi çok bulunduğu için bu formasyon hani siz de görebilirsiniz. Bakın mesela örnek veriyorum. Burada tepeler giderek düşüyor. Dipler giderek yükseliyor arkadaşlar. Ve e, dipler giderek yükseliyor. Tepeler giderek düşüyor. Yukarı kırılıyor ve yukarı gidiyor arkadaşlar. E, çok gitmiyor. Biraz yataya takıyor ama sonra gidiyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani formasyonları e, biraz arkadaşlar kendiniz e, geliştirmeniz gerekiyor. Bol bol çizim yapmanız gerekiyor. Nerede ne var, ne oluşacak bunun bile tahminini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, son formasyonumuz gelsin. Alçalan üçgen arkadaşlar. Alçalan üçgen formasyonunda da e, dipler aynı kalır, tepeler düşer. Hemen arkadaşlar Petkim'de şu an alçalan üçgen formasyonu var. Bakalım aşağı kıracak mı? E, canlı örnek bakın alçalan üçgen. Bunun rengini değiştireyim, beyaz yapayım, daha net görürsünüz. Bak, buradan da koyayım. E, ne demiştik? Dipler aynı kalırken tepeler düşer arkadaşlar. Yükselen üçgende yukarı gidiyordu fiyat. E, simetrik üçgende kırılım ne tarafı olursa o tarafa hareket ediyorduk. Alçalan üçgende ise düşüş gelir arkadaşlar. Bakalım Petkim'de gerçekten düşüş gelecek mi? E, kontrol ederiz. on üç sıfır dört iki bin yirmi saat on arkadaşlar. Bakalım yarın Petkim düşecek mi?
Alçalan üçgen çalışacak mı Petkim'de? Evet arkadaşlar, e, genel olarak söyleyeceklerim bunlar. E, fincan formasyonlarına hiç girmedim. Çünkü fincan formasyonlarına girersem fincan kulpu anlatmam gerekiyor. Ondan sonra paternleri anlatmam gerekiyor. Onlar biraz daha ileri seviyedeler arkadaşlar. Ben temel şeyleri anlamanızı istiyorum. Özellikle omuz baş omuz formasyonu, ikili dip, ikili tepe formasyonları, üçgenler, takozlar, filama ve bayraklar arkadaşlar. Bugün sizlere bunları anlattım. Bunları çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yani bunları hemen göremeyebilirsiniz. Canınızı sıkmayın. Baka baka bir günlük periyotta bakın, bir altmış altmış dakikalık periyotta bakın. Bunlara sürekli bakın arkadaşlar. Yarın da indikatörleri anlatacağım. Yarın dediğim yarın söz vermeyeyim. Bir sonraki video diyeyim arkadaşlar. Ne zaman çekersem indikatörleri anlatacağım arkadaşlar. İndikatörlerden sonra da genel bir tarama yapacağız. Örnek veriyorum, Türk Hava Yolları'nı açacağız. Destek direnç çalışacağız. Formasyon çalışacağız. İndikatör çalışacağız. Neler varmış neler yokmuş. Bu teknik analizi size iyice oturtana kadar devam edeceğim videolar arkadaşlar. Ondan sonra da ee, artık sizlerin de kendi başına bir şeyler yapması gerekiyor. Bu kadar <laughs> emek veriyorum. Ee, o yüzden e, sizden bu şeyleri kesinlikle bir şey beklediğim için yapmıyorum arkadaşlar. Sadece sizden yorum, kanala abone olmanızı istiyorum. Kanala abone olun, art videoyu beğenin ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Evet, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum, iyi izleyin, iyi dinleyin. Gerekiyorsa tekrar izleyin. Ee, ve kendiniz de çizim yapmayı unutmayın. Evet, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.